Merhaba arkadaşlar, Paraf Yayınları A Y T Kimya Denemeleri beşinci denemenin çözümüne hoş geldiniz. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Vaktimiz çok değerli. Evet, kuantum atom modeli sorumuz. X elementinin elektron dizilimi şeklinde verilmiş bize. Buna göre X element atomunun nicelikleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Tam dolu orbital sayısı. Arkadaşlar şunu açalım. bir s iki, iki s iki, iki p altı, üç s iki, üç p altı, dört s iki, üç d on, dört p altı, daha sonra da arkadaşlar beş s. Bakın buranın toplamı otuz altı yapıyor mu? on, yirmi, otuz altı. Evet. Tam dolu orbital sayısını sormuş arkadaşlar. Burada bir tane var, burada bir tane, burada üç tane, bir tane, üç tane, bir tane, beş tane, üç tane. Şu beş S ikiyi açarsak, şurada gösterelim. beş S iki arkadaşlar bu tam dolu. Ama dört D altıda D orbitalleri için beş tane orbital çiziyoruz ve bunları Hund kuralına göre bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde yerleştiriyoruz. O zaman burada bir tane tam dolu var, burada da bir tane tam dolu var. Toplamını alırsak bir, iki, beş, altı, dokuz, on, on beş, on sekiz, yirmi tane olacak arkadaşlar. O zaman şunları eleyelim. Yarı dolu orbital sayısı. Arkadaşlar yarı dolu orbitaller sadece dört D'de yer almakta. Ve bunlar da bir, iki, üç, dört tane gördüğünüz gibi. Dolayısıyla arkadaşlar buradan zaten cevap direkt C olarak çıkıyor. Ama üçüncüye de bakalım. Atom numarası arkadaşlar otuz altı burada var. iki daha otuz sekiz, altı daha kırk dört yapar. Dolayısıyla cevap Ceyhan olmalı. Evet, ikinci sorumuzda arkadaşlar kalsiyum klorür bileşiğindeki kalsiyum iyonu ve klor iyonu izoelektronikleri. Arkadaşlar izoelektronik demek elektron sayıları ve elektron dizilimleri aynı atomlar demek. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar kalsiyum yirmi vermiş bakın. Şimdi kalsiyum klorür bileşiğinde önce şu kalsiyumun elektron dizilimini yazalım. iki, sekiz, sekiz, iki. Arkadaşlar kalsiyum iki A grubu elementi ve bileşiklerinde daima artı iki değerli kalır. O zaman bizim klorumuz eksi bir değerli kalan bir anyon arkadaşlar. O zaman, o halde kalsiyum iki elektron veriyorsa burada iki, sekiz, sekiz elektron dizilimine sahip. Demek ki klor da arkadaşlar iki, sekiz, sekiz. Yani şu an klor eksi bir anyonun da bunun on sekiz elektronu varsa bunun da on sekiz elektronu var. Dolayısıyla bunun atom numarası yirmi, bunun atom numarası on yedi arkadaşlar. Bileşikte kalsiyum ve klor oktetini tamamlamıştır. Klorun elektron dizilimini yazarsak arkadaşlar iki, sekiz artık bir tane daha almış ya sekiz olmuş arkadaşlar şu an. Kalsiyum şunları verdi ya buna. Dolayısıyla ikisi de oktette arkadaşlar. Tamam.
Klor elementi üçüncü periyot sekiz A grubundadır arkadaşlar. Şimdi yapmayın Allah aşkına bak. Atom numarası on yedi. Klor zaten bir halojen. yedi A grubunda yer alır arkadaşlar. İkincisi yanlış. Bileşikteki iyonlar kalsiyum artı iki ve klor eksi bir şeklindedir. Evet, aynen doğru arkadaşlar. Bizden doğruyu istiyor. Cevabımız arkadaşlar Diyarbakır. Üçüncü sorumuz gene bir gaz difüzyon sorusu. Bir gaz difüzyon, gaz difüzyonu ile ilgili bir sorumuz. Şekildeki eşit bölmeli cam borunun uçlarındaki K ve L muslukları aynı anda açıldığında metan ve X gazları D noktası. Arkadaşlar şurada karşılaşıyormuş. Arkadaşlar bu ne demek? Bak bu arkadaş iki x yol alırken bu arkadaş bir, iki, üç, dört x yol alıyor. O zaman demek ki daha fazla yol alan daha hızlı arkadaşlar. Yani ve iki kat daha fazla yol aldığına göre bunun hızına ben V dersem bunun hızı iki V olur. Dolayısıyla buradan yola çıkarak buna göre X gazının formülü aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar eğer hızı iki katsa kütlesi dörtte bir daha küçüktür. Nereden biliyoruz bunu? Bizim bakın şöyle Graham difüzyon yasamız vardı. Hemen yazalım arkadaşlar. M C H dört bölü M X'in karekökü eşittir V X bölü V C H dört olur arkadaşlar, değil mi? Yerine koyalım arkadaşlar. Metanın mol kütlesi. Metanın mol kütlesini buradan hesaplarım. Kaç yapar? on altı. on altı bölü X'in mol kütlesi eşittir arkadaşlar. Şimdi biz X'in hızına V dedik. Metanın hızına iki V dedik arkadaşlar. Şu V'ler gider. Burada bir bölü iki kalır arkadaşlar. Her iki tarafın karekökünü alırsak bir bölü dört yapacak. dört çarpı on altıdan M X eşittir altmış dört. Yani bize mol kütlesi altmış dört olan bir gaz lazım. Bakıyorum bu olamaz iki yapar. Bu olamaz otuz iki yapar. Bu kırk dört arkadaşlar. Bu seksen. Bu arkadaşın bir molü altmış dört gram olduğu için cevap Diyarbakır. Evet, dördüncü sorumuzda etil alkol su karışımının hal değişim grafiği yukarıda verilmiştir. Güzel. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Etil alkolün kaynama sıcaklığında su sıvı haldedir. Bakalım arkadaşlar, şurada karışımımız var. Burada bir plato düzlük var. Hmm, demek ki arkadaşlar burada etil alkol, bakın söylemiş zaten, kaynamaya başlıyor. Demek ki şu noktada etil alkol bitmiş. Çünkü saf maddeler kaynama sırasında sabit kalacak sıcaklıkları. Daha sonra sıcaklık artmaya başlamış ve burada da su kaynamaya başlamış arkadaşlar. O halde etil alkolün kaynama sıcaklığında su sıvı haldedir. Doğru bir ifade arkadaşlar. yirmi sekiz santigrat derece ve yetmiş sekiz santigrat derece, yani şu aralık sıcaklıklar arasında zamanla buhar basıncı artar. Arkadaşlar buhar basıncı doğrudan sıcaklığa bağlı. Sıcaklık artarsa buhar basıncı tabii ki artar. Karışımın yetmiş sekiz santigrat derece sıcaklığında zamanla buhar basıncı değişmez diyor arkadaşlar. Şimdi yetmiş sekiz santigrat derece sıcaklığında e, sıcaklık sabit kalmış ya arkadaşlar. E, dolayısıyla sıcaklık sabit kaldığı için buhar basıncı değişmez tabii ki.
Dolayısıyla da arkadaşlar cevap bir ve iki, yani Ceyhan olacak. Evet, beşinci sorumuzda yukarıda kimyasal bir reaksiyonun entalpi değişimini gösteren grafik verilmiştir. Buna göre bu reaksiyonun denkleştirilmiş denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Girenler, ürünler. Bakın bu ne demek? Ürünler girenlerden daha düşük enerjili ise. Termodinamiğin birinci yasası, enerji yok olmaz, yoktan da var olmaz. Yani bu girenlerin enerjisi arkadaşlar ısı şeklinde dışarıya verilecek. Yani şu enerji farkı dışarıya ısı olarak verilecek. Dolayısıyla bu tepkime arkadaşlar egzotermik olmalı. Peki bize egzotermik bir tepkime gerekiyor. Egzotermik tepkime bakın, kimyasal bir reaksiyon diye belirtilmiş. B şıkkı egzotermik ama kimyasal reaksiyon değil arkadaşlar. O yüzden A şıkkı zaten endotermik. C şıkkı o güzel, bu egzotermik kimyasal değişim olmuş. O zaman cevap Ceyhan. Ee, Diyarbakır arkadaşlar bakın ısı sol tarafta endotermik. Edirne'nin de entalpi değişimi pozitif demek endotermik demektir arkadaşlar. B egzotermik olmasına rağmen kimyasal reaksiyon şartını sağlamıyor. Evet, altıncı sorumuzda hidrojen bir A grubunda bulunan, oksijen ise altı A grubunda bulunan ametallerdir. Güzel. Hidrojen ve oksijen atomları taneciklerinin hangilerinde aynı yükseltgenme basamağına sahiptir? Bir element farklı bir elementle bağ yapmadıysa, moleküler element halinde ise sıfır arkadaşlar. E, oksijen de sıfır. Evet, bunda ikisi de sıfıra eşit. İkincide arkadaşlar sodyum hidrür. Arkadaşlar sodyum bir A grubu elementi ise daima artı bir değerli kalır. O zaman hidrojen burada eksi bir değerli kalacak. Evet, diğer tarafa bakıyoruz. H iki O iki. Arkadaşlar bunu ezberle bilmeniz gerekiyor. Bu hidrojen peroksit. Dolayısıyla hidrojen artı bir değerlik, oksijen burada eksi bir değerli kalmıştır. E, hidrojen ve oksijen her ikisi de eksi bir değerli kaldığı için evet burada da aynı yükseltgenme basamağına sahip. Hidrojen artı bir değerliğindedir. Karbon arkadaşlar burada eksi dört değerlikte gördüğünüz gibi. Diğer taraf flor nerede olursa olsun daima eksi birdir. Dolayısıyla buradaki oksijen artı iki olacak. Ve oksijenin artı iki değerli kaldığı tek bileşik bu arkadaşlar. Dolayısıyla burada hidrojen ve oksijen birbirine eşit olmadığı için bu üçüncüyü alamıyoruz. O yüzden cevap bir ve iki. Evet, yedinci sorumuzda bir denge sorusuna benziyor. iki litrelik bir kapta sıfır nokta sekiz mol X gazı ve bir nokta iki mol Y gazı ile başlatılan tepkimesinin dengeye ulaşması sonucunda kapta toplam kaç mol gaz bulunur? Bu tip sorularda biz genellikle soruda şöyle tablo yaparız. Başlangıç, değişim, denge diye. İşte başlangıçta X'ten sıfır nokta sekiz mol var. Y'den bir nokta iki mol var. Z ve T'den yok. Sistem sağa doğru dengeye ulaşmak için ilerleyecek değil mi? Bakın hepsinin katsayısı bir, bir, bir. Yani bundan eksi n harcansa bundan da eksi n harcanacak. Bundan artı n, bundan artı n. Bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Yani eksi iki n harcanıyor, artı iki n oluşuyor.
Yani harcananla oluşan aynı. Yani ne kadar farklı bir dengeye ulaşsa da sonuçta harcananla oluşanlar aynı olduğu için bu kabın içerisinde, bakın denge kapalı sistemde kurulur arkadaşlar. Dışarıdan madde giriş çıkışı olmayacak. Dolayısıyla iki N harcanıp iki N oluşuyorsa o zaman mol sayısında bir değişim olmaz ki. Bakın bize kapta toplam kaç mol gaz bulunur diye soracak. O zaman aynı miktarda harcanıp aynı miktarda ya bir cebimden çıkartıp öbür cebime koyuyorum arkadaşlar. Şu iki mol değişmez ki. Ya bu K C'yi sizi işte burada tablo yapın, bu çok n kare bölü vesaire bir denklem çıkacak. Ya biz kimyada hiçbir zaman ikinci derece denklem çözdürmeyiz size arkadaşlar. Merak etmeyin. Ya burada cevap Adana olmalı. Evet, devam ediyoruz. sekizinci sorumuzda yukarıdaki tabloda H X, H Y ve H Z asitlerinin asitlik sabitleri yani K A değerleri verilmiştir. Bu asitlerin aynı sıcaklıkta eşit derişimli sulu çözeltileri ile ilgili. Arkadaşlar derişimleri eşitse K A bir asidin asitlik sabitini ifade eder. Yani ne kadar oranda iyonlaştığıyla alakalıdır. K A'sı büyük olan asit daha kuvvetlidir ve daha yüksek oranda iyonlaşır arkadaşlar. O yüzden iyonlaşma yüzdesi en büyük olan H Y'dir. Doğru. En zayıf olan K A'sı en küçük olan H Z'dir. Doğru. O H eksi iyonları derişimi H Z büyüktür, H X büyüktür, H Y demiş arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki hocam O H eksi ne alaka? Bunlar asit. E arkadaşlar suyun içinde ama yani suyun içerisinde ise H artı ile O H eksi her zaman vardır. Bizim asit ilave etmemiz H artıyı arttırıyor, O H eksiyi azaltıyor. Şimdi arkadaşlar madem asitlik kuvveti buradan söyleyebiliriz. Bakın asitlik kuvveti burada en kuvvetli asit H Y'ydi. Daha sonra kimdi arkadaşlar? H X, en zayıf asit H Z R. Şimdi eşit derişimli çözeltilerinde proton derişimi en fazla olan H Y çözeltisindedir. Arkadaşlar proton derişimi en fazla olan H Y ise hidroksil derişimi en az olan da H Y'dir. Çünkü bir sulu çözeltide H artı ile O H eksi derişimlerinin çarpımı daima on üzeri eksi on dört yani K su değerine eşittir arkadaşlar. Yani H artı ile O H eksi ters orantılıdır. H artı ne kadar fazlaysa O H eksi o kadar az olur arkadaşlar. Çünkü K su sabit bir değer. Burada proton derişimi en az olan H Z olduğundan hidroksil derişimi en büyük olan H Z'dir. Ve sıralama bu şekildedir. Cevabımız Edirne. Evet, dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. Şekildeki elektrokimyasal pilde elektron akışı demir elektrottan gümüş elektrota doğrudur. Bu diyor ki arkadaşlar size demir anot, Gümüş katot arkadaşlar. Çünkü bir elektrokimyasal sistemde elektronlar daima anottan katota doğru gider. Tamam, bunu bulduk. Buna göre işlemlerinden hangileri yapılırsa pil gerilimi artar. Arkadaşlar bunları daha kolay yorumlamak için her zaman pil tepkimesini yazalım. Daha pratik, daha kolay, daha hata yapmadan yorum yaparız. Şimdi demir, demir artı ikiye yükseltgenecek. Anot ya burası arkadaşlar. O zaman demir okun sağında demir artı ikiye yükseltgenecek. E diğer tarafta gümüş artı bir gümüşe indirgenecek. Demek ki çözeltideki gümüş artı bir gümüş metaline indirgenecek. Hemen şu tepkimeleri denkleştirelim arkadaşlar. Tamam. Bu bizim pil dengemiz. Arkadaşlar bir pil dengesini sağa yönlendiren her etki pil potansiyelini arttırır. Sola yönlendiren her etki pil potansiyelini azaltır arkadaşlar. Şimdi gümüş nitrat çözeltisi bulunan kaba saf su eklemek. Arkadaşlar ben buraya saf su eklersem ne olur? E, gümüş artı bir derişimini azaltırım arkadaşlar. E, gümüş artı bir derişimi azalırsa denge sola yönlenir. Denge sola yönlenirse ne dedik? Pil potansiyeli azalır arkadaşlar. O zaman bizden artmasını istiyor bakın. Birincisi işimize yaramadı. Demir iki nitrat çözeltisi olan kaba demir iki nitrat katısı eklemek. E ben bu katıdan eklersem arkadaşlar çözünecek ve demir artı iki konsantrasyonunu arttıracak. E gene sola yönleniyor. Bu da işime yaramadı. Beni sağa yönlendirmesi gerekiyor. Gümüş nitrat çözeltisi bulunan kaba iki molarlık gümüş nitrat çözeltisi eklemek. Arkadaşlar bunu eklersem gümüş artı bir derişimini arttırıyorum bunu. Gümüş artı bir derişimi artarsa bu denge sağa yönlenir, pil potansiyelini arttırır. O zaman yalnız üç olmalı. Aşağıda bütün bağ örtüşmeleri verilen bileşiklerin hangisi apolar yapılı olabilir? Arkadaşlar apolar yapılı olması için bir defa merkez atomumuzun etrafında herhangi bir elektron çifti olmayacak. Molekül geometrimizde atomlar eşit bir şekilde dağılmış ve yük dağılımı dengeli olacak. Bakın B şıkkında hep S P iki S örtüşmesi var. S P iki S, S P iki S. Yani S P iki hibritleşmesi yapan bir atoma arkadaşlar S orbitalleriyle, şimdi S orbitalleriyle kovalent bağ yapan tabii ki hidrojen direkt aklımıza geliyor. Fakat başka atomlar da olabilir arkadaşlar. Ama mesela bu sadece bu örtüşmeler varsa arkadaşlar. Mesela bor trihidrürü düşünelim arkadaşlar. B H üçü düşünelim. E burada bakın kar, buradaki bor atomumuz arkadaşlar S P iki hibritleşmesi yapmıştır. Hidrojenlerimiz de arkadaşlar herhangi bir hibritleşme söz konusu değildir. Onlar direkt S orbitalleriyle örtüşme yapacak. Dolayısıyla burada S P iki S, S P iki S örtüşmeleriyle üçgen geometriye sahip, doğrusal bir geometriye sahip bir molekülümüz oluşacak. Dolayısıyla bu apolar yapılı olabilir arkadaşlar. Şimdi diğerleri niye olamaz? Diğerleri niye olamaz? Mesela S P üç P örtüşmesi olmuş. Mesela bu mesela O F iki olabilir arkadaşlar. Mesela Edirne'deki molekülümüz S P üç P örtüşmesi yapılıyor. Mesela N C L üç olabilir mesela arkadaşlar. Mesela Diyarbakır'daki bileşiğimiz bakın S P üç P örtüşmesi yapmış. Mesela arkadaşlar bu C H üç C L olabilir. Ee, burada da S P örtüşmesi, S P S, S P P örtüşmesi yapıyor molekülde. Dolayısıyla burada S P örtüşmesi yapan, S P hibritleşmesi yapan karbon veya berilyum gibi bir atom olabilir. Ee, mesela berilyum atomu olsa bir tarafta hidrojen, bir tarafta klor olsa, dolayısıyla her iki tarafta aynı örtüşmeler farklı atomlar olduğu için doğrusallık bozulur arkadaşlar. Dolayısıyla yani elektriksel yükler eşit dağılmaz. O yüzden Adana'da olamaz arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacak. on birinci sorumuzda yukarıdaki bileşiğin sistematik I U P A C adlandırılması hangi karbondan başlanarak yapılır? Arkadaşlar burada bakın ana zincirimiz, ana zincirimiz bizim şuradaki bir, iki, üç, dört karbonlu zincirimiz. Daha uzun. Burada da bir zincirimiz var ama arkadaşlar hidroksil grubunun olduğu zincir ana zincirimizdir. Hidroksil grubunun adlandırmada önceliği vardır. Kime karşı? Karbon karbon ikili bağ ve alkil gruplarına karşılık. O yüzden burada adlandırma yaparken bir numaralı karbon burası olacak. iki numara burası, üç numaralı burası, dört numaralı burası. Hatta adlandırılmasını da yapalım hazır numaralandırılmışken. Molekülümüzün adı arkadaşlar iki metil, üç büten, bir ol. Hatta bir ol demenize gerek yok. Bir, bir rakamını kullanmanıza bile gerek yok. iki metil, üç büten ol şeklinde adlandırılabilir arkadaşlar. Dolayısıyla hangi karbondan başlayacağız? Burada beş diye numaralandırdığı karbondan başlayacağız. on ikinci sorumuzda sitrik asidin yapısı yukarıda verilmiştir. Buna göre sitrik asit ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Zayıf bir asittir. Arkadaşlar karboksil asitler zayıf asitlerdir. Polikarboksiliktir. Niye? Birden fazla karboksil grubu var. Evet. iki hidroksi bir iki üç propan tri karboksilik asit olarak adlandırılabilir. Evet. Eşit derişimli çözeltilerinde pH değeri heksanoik asidin pH değerinden küçüktür diyor arkadaşlar. Şimdi karboksilli asitlerde karboksil sayısı arttıkça asitlik kuvveti artar. Asitlik kuvveti arttıkça arkadaşlar verdiği proton sayısı artar. Proton sayısı artarsa da pH değeri azalır. Bu da doğru arkadaşlar. Moleküldeki pi bağ sayısı altıdır diyor. Arkadaşlar burada pi bağları sadece karboksil grubunda karbon oksijen bağları arasında var. Başka yerde yok ki pi bağı. Yani buradakilerin hepsi sigma bağıdır. Dolayısıyla sadece şu karboksil gruplarında pi bağları bulunmakta. Dolayısıyla da arkadaşlar burada şu zaten karbon ikili bağlardan biri sigma biri pi bağı. O zaman moleküldeki pi bağ sayısı altı değil üçtür arkadaşlar. Edirne yanlış. Evet, on üçüncü sorumuz denememizin son sorusu arkadaşlar. İki karbonlu bir organik bileşik amonyaklı gümüş nitrat çözeltisindeki gümüş artı bir iyonlarını indirgeyerek metalik gümüş, gümüşe dönüştürüyor.
He, arkadaşlar bu diyor ki ben aldehitim diyor arkadaşlar. Yani bu iki karbonlu organik bileşiğimiz aldehitmiş. Niye bu kadar eminim? Arkadaşlar bunu sadece aldehit yapabilir çünkü. Şimdi diyeceksiniz ki hocam amonyaklı gümüş nitratla alkinler de tepkimeye giriyordu. Değil mi? Ama onlar arkadaşlar metalik gümüşe dönüştürmüyordu. Beyaz çökelti oluşturuyordu. O yüzden bizim arkadaşımız kesinlikle bir aldehit. Dolayısıyla hangi bileşik sınıfına ait olabilir? Aldehite ait olabilir. Cevabımız Diyarbakır. A Y T kimya denememizin beşincisini de bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.